Merhaba sevgili dostlar. Bilgi dünyasına bir başka renkli yolculuğa hoş geldiniz. Bugün büyüleyici bir konuyu keşfedeceğiz. Bu, bugünümüzü şekillendiren ve geleceğimizi belirleyecek bir konu. Yapay zeka, yani YZ. Artık her yerde duyduğumuz bir terim. Akıllı telefonlarımıza güç veriyor, bize film öneriyor, doktorların hastalıkları teşhis etmesine yardımcı oluyor. Ama gerçekten nedir? Basitçe, düşünebilen, öğrenebilen, akıl yürütebilen ve problem çözebilen makineler hayali. Bu fikir yeni değil. Mitlerden mekanik adamlara dek yüzyıllardır hayal edildi. 20. yüzyılda hayal gerçeğe dönüşmeye başladı. YZ'nin tarihi dönüm noktalarıyla dolu bir yolculuk. YZ tarihine yolculuğumuz olağanüstü biriyle başlar. Alan Turing. Parlak bir matematikçi ve bilgisayar bilimcisi. Birçoğu onu yapay zekanın babası olarak görür. Her görevi doğru talimatlarla yapabilen evrensel bir makine hayal etti. Bugünkü bilgisayarların temelinde bu fikir var. İkinci Dünya Savaşı'nda Bletchley Park'ta Enigma'nın şifresini kırmaya yardım etti. Bombe adlı makineyle sayısız hayat kurtaran bir atılım sağladı. 1950'de ünlü Turing testini önerdi. Makineler düşünebilir mi? Bir sorgulayıcı, bir insan ve bir makineyle taklit oyunu. Ayırt edemiyorsa makine testi geçer. Turing'in vizyonu YZ'ye yol gösteren bir ışıktı. Makinelerin deneyimden öğrenip dilimizde akıl yürütebileceğine inandı. Ne yazık ki gerçekleştiğini göremedi. Fakat mirası ölçülemez. Bugünün teknolojik ormanının tohumlarını ekti. Kendi kahramanlarımızı da kutlamalıyız. Bu isim Cahit Arf, Türk matematiğinin parlak yıldızı. Çalışmaları doğrudan YZ olmasa da temel bilim için vazgeçilmezdi. Bilim büyük bir bina gibidir, her tuğla önemlidir. Arf en güçlü tuğlalardan bazılarını koydu. Arf değişmezi, topolojide derin bir kavram. Hasse-Arf teoremi, zor problemler için güçlü araçlar. Bu soyut yapı anlayışı algoritmaların dilini besledi. Tutkulu bir eğitimci ve ilham verici bir mentordu. Türkiye'ye dönüp güçlü bir bilim topluluğu inşa etti. TÜBİTAK'ı kurdu. Gençlere bilim sevgisi aşıladı. Ulusal bir gurur kaynağı oldu. Yüzü banknotumuzda, zihninin gücü, günlük bir hatırlatıcı. Birkaç on yıl ileri saralım. 1990'lar. Savaş alanı 64 kare. Oyun, satranç. Bir makine dünyanın en iyisini yenebilir mi? Makinenin adı Deep Blue, satranç için özelleştirilmiş bir dev. Saniyede 200 milyon pozisyon değerlendiriyordu. Rakip, efsanevi hüküm süren dünya şampiyonu Garry Kasparov. 1996'da ilk maçı Kasparov kazandı. IBM ekibi geri döndü. Deep Blue'yu daha da güçlendirdi. Mayıs 1997'de rövanş. Dünya nefesini tuttu. Deep Blue, 6 oyunda 3.2 ile kazandı.
Araştırma laboratuvarlarından halka taşan anıtsal bir dönüm noktası. Sadece hesaplama değil, strateji çağı başlıyordu. Satrançtan sonra gözler Go'ya çevrildi. Amaç, rakipten fazla alanı çevrelemek. Hamle sayısı astronomik, kaba kuvvet yetmez. Yeni şampiyon, DeepMind'ın AlphaGo'su. İki derin sinir ağı ve gelişmiş arama teknikleriyle sezgi benzeri oyun. Milyonlarca kez kendisiyle oynayarak yeni stratejiler keşfetti. Mart 2016, AlphaGo vs. Lee Sedol, tüm zamanların en büyüklerinden 18 şampiyonluk. AlphaGo ilk 3 oyunu aldı, maçı 4-1 kazandı. Lee'nin ilahi hamlesi tek galibiyeti getirdi. Alışılmadık sanılan hamleler sonradan deha olarak görüldü. Kural tabanlıdan öğrenen sistemlere geçişin dönüm noktası. Yolculuğu kronolojik düşünelim. 1950 Turing testi. 1956 YZ terimi ve alanın doğuşu. Uzman sistemler ve erken sohbet robotları ilk umutları gösterdi. 1997 Deep Blue Kasparov'u yendi, strateji çağını açtı. 2016 AlphaGo öğrenmenin gücünü kanıtladı. Bugün YZ cebimizde, direksiyonda ve ekranlarımızda. İlaç keşfi, erken teşhis, akıllı şebekeler ve iklim araştırması. Güçle sorumluluk gelir, adil, şeffaf, hesap verebilir. YZ Turing'le başlayan sohbet bugün de sürüyor. Turing'in ruhu, Arf'in matematiği, Deep Blue ve AlphaGo'nun zaferleri, yeni bir çağın şafağındayız. Bir sonraki bölümü birlikte yazıyoruz. Bu geleceği merak, bilgelik ve renkli bir umutla kucaklayalım.